Bu bahsettiğim gelişim olayı meleği basarken çok etkili dediğim gibi. Canınızın yüzde üç nokta yedisi kadar basıyor. Mesela Lucifer'ın yüz K canı var. Çünkü kendisinin hayvani derecede bir çizimi var. otuz dokuz K, dört yüz kırk Heroes'da otuz üç K. Hayvani bir çizimi olduğu için yüz K canı var. dokuz M olmasına rağmen. Yani yüzde üç nokta yedi üç bin yedi yüz ekliyor kısaca. Lan! Pet şapkası kendinden çıktı. Daha demin mouse'u şöyle götürdüm. sekiz nokta dokuzu şimdi sekiz nokta altı oldu çar. Üstelik pet şapkası yeniydi yani, kendinden çıktı. Bir dakika, diğer çarlara bakacağım. Baka girmiş mi? Yo. Lan bir şey değil mi? Ben bir şey yapmadım. Kendinden çıktı. Oyun çok saçma. Daha demin dört yüz elli enerjimiz vardı. Şimdi dört yüz kırk sekiz. Mağaradan çıktıktan sonra geri taktım arkadaşlar. sekiz gün olması kendinden çıktığının kanıtı olsun. Çünkü hiçbir yerde direkt sekiz gün olarak bunu bulamazsınız. Ya on ya yedi gün. Aynı zamanda etkinliklerden pet ekipmanları kalıcı olarak alınabiliyor. Bir de videoda gizli çukuru geçmeyi öğretmeye çalışıyordum. Öldüğüm yeri koyayım şuraya. Evet, dört yüz kırk iki göt oluyordu. H D oynat bakalım. Şu anda melek basmak zorundayım. Melek basmazsam öleceğim çünkü. Şu tekliği indireyim de. Öldük bu arada. Bir şey değil mi? Öldük. Öldük. İlk deneyişte geçmiştim. Bu deneyişte bu kadar şanslı olamadık. Tüh. Ah. Bu sefer o kadar şanslı değildik. Neyse. Ama orayı geçen her yere geçiyor. Bu arada videoda kendimi kanıtlamak için beş samanı da yakarak girmiştim. İstesem samanlarla birlikte girip her türlü geçerdim. Size göstermek için samansız giriyordum. Son olarak arkadaşlar videodasın demiştim. Onu da buraya ayıp olmasın diye koyayım. Bu arada kendisine selam olsun. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın diyor arkadaş.